Kirli bir camdan bakıp herkesi ve her şeyi kirli sanıyorsunuz. Huzur mu istiyorsun? Az eşya, az insan. Unutma küçüğüm, mutlu bir ilişki istiyorsan sorunlarını çözecek değil, sorunlarınla yüzleşirken seni yalnız bırakmayacak biri gerek. Senin sessizliğini anlamayan muhtemelen sözlerini de anlamaz. Olmamasına razıyım, oluyormuş gibi olmasın yeter. Yaşamın bana verdiği iki ders, çevreni gittikçe daralt, gereksiz kalabalıkların seni üzmesine izin verme. Her şey abartı, yalnızca özlem gerçek, o abartılamaz. En iyiyi ararken iyiyi kaybediyorsunuz. Beni üzecek gücü sana verdiğim için kendimden özür dilerim. Ölümün olduğu bu dünyada hiçbir şey çok da ciddi değildir aslında.